Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir PUBG videosuna beraber hep geldiniz. Bugün birazcık rank kasacağız. Ondan sonra görevlerimiz varsa onları yapacağız. Yeni güncellemede Erangel atmayacağız. Bu arada ben ID'mi şöyle göstereyim hemen. Şurada ID'm yazıyor. Gördüğünüz üzere orada ID'm. İsterseniz böyle hiç yazmakla uğraşmak istemiyorsanız hemen bakın şurada kopyala diyor. Oraya bastığınızda hemen oluyor zaten. Lafı uzatmadan başlayalım. Ay pardon pardon, yanlış. Hayır ya, yanlışa girdim. O olamaz. Benim için sıkıntı değil ama. Neyse, bir el WoW atarız, ondan sonra Livik atarız zaten. Bizim için sıkıntı var mı? Hayır. Hileli WoW bu arada. Eser kodunu şey yapabilirim. Vereyim. Eser kodu yazıyor arkadaşlar. Şurada bir saniye. Arkadaşlar, hileyi aktifleştirmek için buna basıyorsanız. Neyse, biz hilesiz oynayalım. Adam bot mu? Adam bot bu arada. Neyse, geçelim. Çıkalım. Adam botmuş. Livik'te birazcık rank kasacağız. Asansöre yaklaşırız biraz. Hemen şöyle Livik'i seçelim. Görevlerimizi alalım. Başlayalım. Arkadaşlar, bana istek atabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Beraber rank kasarız. Ondan sonra her şey yaparız. Yani WoW oynarız. Takımlı şey oynarız. Hepsini oynayabiliriz. Sadece siz abone olup like atıp bir de yorumları ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kadar. Şimdi evet arkadaşlar, atlayacağımız yer belli zaten. Burası değil ama yeni gelen şey harita.
Evet, hemen başla. 2 dakika. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bir iki saat sonra PES videosu gelecek. O videoyu izlemeyi unutmayın. İşte buraya atlayalım. Paraşütü yüksel değil mi? Buraya atlayalım. Evet, girdik, adamları manyak edeceğiz. Yıldız Sarayı keşfet. Evet. Arkadaşlar Sasuke bu kadar. Aa, kastı biraz. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Pompalımızı çekelim. Adamları indirelim. Gel bakalım. Sen de gel. 4 kişi anında gelir gelmez indirdim. Birazcık ses var. İndirdik. Sen kit lazım. Kit lazım. Ha, hemen şuradan yeleğimizi çekelim. Sen ne yapıyorsun bakalım orada? Gel bakalım. Hayır hayır hayır. Şimdi olmaz. Şimdi uzumuzu çekelim. Bayağı bir ses var. Bu arada. Şunları UMP var. Arkadaşlar bayağı bir kill aldık. Gelir gelmez. Şu adam kurtaralım. Ama hani şuraya indir. Heh. Tamam. Of. Arkadaşlar yapmamı istediğiniz bir set varsa yaparım tabii ki de. Adam bayılmış, bayılmış. Money çekerim. Pompalı mermisini indir. Bitir bakalım. M762 severiz ama almayacağım. Geliyor. Oo! Oha! Geriye aldım zamanı bildiğin. Abi ben bunu alırım. Ne verdi AKM? Tamam. Güzel. AKM'yi alalım. Şöyle AKM'mizi de yükseltelim.
Tamam. Standart çadır alalım. Şimdi gidelim. Adam hiç yok. Adamlar neredesiniz? Şimdi adamlar yok. Adamlar nerede? Onu arıyoruz. Ne bu ne? Hayır çıkma. Neyse boş verin. Biz adam onun yere şuraya gidelim. Burası ne? Evet. Altın kum platformu. Oraya bir gidelim bakalım. Ne varmış orada. Yeşil bir şey attılar. Yeşil. İlginç, ilk defa görüyorum. Kum platform. Ne işe yarıyor ki? Bu arada ilk defa görüyorum. Deva var. Etkinleştir babam. Meşaleleri aydınlatmasını bekliyor. En güçlü takım olduk biraz. As eleyici. Sana yan. Bu ne? Ne oluyor? 7. sezon. Aa, ne verdi? M762 severiz yine. Aman aman aman. Bekle dur dur. Sen orada yerde kal, ben sana indireceğim. Sen sakin ol. Bir saniye, nerede? Aa, beni çağırdı. Aa, yeni bir şey mi var? Çağırma da mı var? Aa, beni bunun için çağırmış. Teşekkür ederim. Aa, arkadaşlar bunu SS alacağım. Bir saniye. SS aldım. Tamam. Okey. En güçlü takım olduğumuz için bakar mısınız? Watch out diyor. Ne ki? Beni bunun için çağırmış. Teşekkür ederim. Vay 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 vay. En güçlü takım T-erox. Gidelim çıkalım. Nereden çıkıyoruz?
QBS. Şimdi nereden çıkacağız? Şuradan dimdik gideceğiz. Aa, bir saniye. Yanlışlıkla şeyi açtım. Hadi gidelim. Scar'la falan ihtiyacım vardı. Şimdi şöyle. QBS nerede? Ha. QBS'in mermisini alacağım. Ben çıkacağım. Da nereden çıkacağım? Şuradan. Şöyle gidiyorum. Her üsttekine götürüyor tekrar. Tamam. Çıkalım tekrar. Çık. Ben yere gitmeyeceğim bu sefer. Marisent'e mi gitsem ne? Hot Spring var. Arkadaşlar ben aynı yere tekrar gideceğim. Şöyle. Ay ay. Arkadaşlar nasılsınız? Okullar bitti. Şöyle. Neredesin? Adam var. Allah'ım adam var. İlk önce arkana bak, arkana. Gözlemle.
Canor Bey. Özal Bey işi var.
Evet, indirdik mi? Adamın canı yok. Öleceksin öleceksin daha. Arkadaşlar M762'ye şey takacağım. As eleyici. Alın lan. Bakın. Arkada. Bitir. Oo! Çok güzel, hadi. Oy!
M4 var adamda. Çok güzel. Alalım. Birazcık mermi atacağım. Şimdi durun. Şuradan 3x'i takalım. M4'e. Bir saniye de. Adam nerede? İndirdim, çok güzel. Fullemeyi takalım. Yani kuşanalım. Aferin. Şimdi tekrardan aynı yere. Aa, gördüm adam. Ya benim kilimi çaldılar ya. Kilimi çalmayın. Neredesin? Kıyıda mısın? Bitir. Bitir. Ya bir türlü vuramadık ya. Kendisini canlandırıyor bu arada. Gidip onun işini halledeceğim. Arkadaşlar şunu oyun içinde kullanayım. Bir kullan. Yani ne yaptım? Ne oluyor? Aç diyor. Açtım. Bu hiçbir şey yapmıyor ya. Zırhı alabiliyor muyum şimdi? Zırh yani. Neyse gidelim. Evet. Asilici olabilir miyiz? Şimdi gidiyoruz, gidiyoruz. Gördüm, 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 gördüm. Göster. Headshot. Aha. I am boss. <laughs> Aynen kardeşim.
Arkadaşlar bu arada M762. Evet arkadaşlar şimdi tekrardan. Tamam, çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz tekrardan. M762. Adam bırakmıyorlar ki. O neydi be? Bir şey düştü. Ama olsun hadi. Çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrardan. Şu kutuda ne var? Amera var. Amera'yı da aldılar. Evet. Kazandık. Çok güzel. Evet, çıkıyorum. Çıktım. Evet. <coughs> Olmuşum ya. Her beyni bir geçmiş olsun. As eleyici. İlk defa görüyorum ben bu madalyayı. Diğerlerini zaten. Arkadaşlar bir videonun da sonuna gelmiş olduk. Ya saat 13 14 gibi 13-14 gibi PES videosu gelecek. Bildirimleri açmaya şey yapmayın. Unutmayın. Bildirimleri açın. Görüşürüz.